Merhaba boğa burçları, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için tarot açılımı yapacağız. Renkli olan destemle aşk hayatınıza dair merak ettiğiniz şeyleri cevaplandıracağız. Siyah olan destemle de maddi konulara bakacağız. Kariyer, iş, eğitim ya da para durumunuz gibi. Öncelikle aşk falıyla başlayalım istiyorum dostlar. Sizden istediğim şey her zamanki gibi niyetlenmeniz. Şu anki aşk hayatınıza niyetlenebilirsiniz. Şu an ilişkide olduğunuz kişiye, evli olduğunuz kişiye ya da hiç ilişkiniz yoksa ilişkim olacak mı ya da aşk hayatım nasıl bir yönde ilerleyecek diyerekten niyetlenebilirsiniz. Ben videoyu beğenen ve kanalıma abone olan bütün boğa burçlarının niyetlerine niyetleniyorum. Şimdi arkadaşlar başlayalım. Önce ilişkisi olmayanlara 3 kart seçeceğim. Ardından ilişkisi olanlara, onun ardından da evli olanlara bakacağız. Her zaman olduğu gibi. Daha spesifik olabilmek adına, size daha fazla yardımcı olabilmek adına bu şekilde ayrı ayrı yapıyorum. Çünkü değişkenlik gösterebiliyor ilişki durumuna göre. Öncelikle arkadaşlar ilişkisi olmayanlar için hemen geçmişinize dair bir kart seçmek istiyorum. Şöyle bakalım. Yıldız kartımız çıktı arkadaşlar. Kartımızın bize verdiği mesajlar neler? Hemen bakalım. Yıldız kartının geçmişiniz için çıkmış olması sizin aldığınız kararları ifade eder. Sizin aşk hayatınızı nasıl doğru yönde etkilediğinizi, nasıl mantıklı kararlar aldığınızı ve yakın zamanda da birisinden sizden hoşlandığına dair haber aldığınızı gösteriyor arkadaşlar. Elinizden geldiği kadar sakin bir bekleyiş içerisinde oldunuz. Kendinize hani acele etmemeye çalıştınız. Doğru kişiyi, size en uygun kişiyi bulmaya çalıştınız. Aşk hayatınızda güzel bir yol izlediğinizi gösteriyor. Birkaç hafta, belki de birkaç ay öncesi için. Şu anki durumunuza bakalım. Şu anki durumunuzda arkadaşlar şöyle ki birkaç kişiyi geride bırakmışsınız. Hayatınızdaki birkaç kişiyi silmişsiniz. Bir ihanete uğramış olabilirsiniz. Ya da sizden hoşlandığını söyleyen birisi bir anda böyle fikrini değiştirmiş olabilir. Birkaç insanı hayatınızdan silmeniz gerekmiş. Çünkü size karşı yanlışları olmuş, yalanları olmuş. Siz de o yüzden bu insanları hayatınızdan çıkararak aşk hayatınıza yeni insanlar tanıyarak devam etme kararı almışsınız. Hemen yakın geleceğinize bakalım. Yakın geleceğinizde de arkadaşlar ilişkiye bir süre ara vereceğiniz görünüyor. Unutmayalım ki dostlar, ben ne olacaksa onu söylüyorum. Önümüzdeki bir ay için ilişkinizde yine bir durgunluk olacak. Kısmetleriniz geliyor gelmiyor demiyorum. Ancak siz istemeyeceksiniz. Hatta geçmişteki bu bıraktığınız, geride bıraktığınız, bir daha onları görmek istemediğiniz birkaç insan var ya, onlarla tekrardan karşı karşıya gelebilirsiniz ya da onlar bir şekilde sizin yolunuza çıkabilir. Ama siz onları hiçbir şekilde kafaya takmayacaksınız. Çünkü kararlısınız, netsiniz. Kimleri hayatınıza alıp almama konusunda kesin bir karara ulaştığınız için artık yolunuza gerçekten istediğiniz biri gelirse ona devam edeceksiniz. Eğer istemediğiniz birisi gelirse, size uymayan birisi gelirse direkt sileceksiniz. Önümüzdeki bir ay için kararlarınızın bu yönde olacağını ve bu şekilde bir yol izleyeceğinizi görüyorum arkadaşlar. Yine haftalık videolarımı izleyerek yine neler olacağıyla alakalı bilgi sahibi olabilirsiniz arkadaşlar. Çok ileri tarihe bakmayı her zaman söylüyorum. Ben doğru bulmuyorum. Önümüzdeki bir ay için bir ilişki görünmüyor kısacası. Şimdi arkadaşlar ilişkisi olanlara bakalım. İlişkisi olanların hemen bir geçmiş durumuna bakalım. Şu anki ilişkileriyle alakalı. Gayet güzel görünüyor. Herhangi bir sıkıntı yok. Ancak ilişkide bir taraf daha baskın, daha ağır basıyor. Nasıl söyleyeyim bunu? Bir taraf hani daha çok kendisinden ödün veriyor. Bir taraf daha fazla böyle bir baskınlık, bir dominantlık sergiliyor. Sadece ilişkinizde bu durumun olduğunu görüyorum. Belki ufak tefek böyle pembe yalanlar denir ya, birbirinize karşı sakladığınız ufak tefek şeyler olabilir. Bakalım şu anki durumunuz nasıl? Şöyle açalım. Şu an ilişkinizin çok daha iyi noktada olduğunu söyleyebilirim. Şu an aranızdaki bu hani dedim ya pembe yalanlar diye. Hani onları bile yavaş yavaş temizlediğinizi ve ilişkinizin şu anda çok daha güçlü olduğunu söylüyorum. Bu arada size yalan söylüyorsunuz demiyorum ya da sevgilinize söylemiyorum bu şekilde. Sadece mesela bir olay yaşamışsınızdır. Bunu sevgilinize söyleme gereği duymuyorsunuzdur. Ya da karşı taraf için öyledir. Hani basit ufak şeyler ama yine de şu an güçleriniz, <laughs> pardon, bağlarınız o kadar güçlü ki. O yüzden birbirinize böyle hani en ufak şeyde bile olsa yalan söyleme gereği ya da bir şey gizleme gereği duymuyorsunuz. Gerçekten birbirinize olan hislerinizin arttığı ve özellikle gerçekten güven duygunuzun arttığı bir dönemdesiniz. İlişkinizin şu an gerçekten güzel bir noktada olduğunu söyleyebilirim. Hemen yakın geleceğinize bakalım. Yakın gelecekte de yine ilişkinizin aynı şekilde devam edeceğini görüyorum arkadaşlar. Ancak şunu da söylemek istiyorum ki ilişkinizle alakalı yoktan yere olumsuzluk duygularına kapılmayın. Unutmayın ki ilişkiniz çok güzel. Sadece siz birazcık evham yapacak olabilirsiniz. Şu an yapıyorsunuz demiyorum. Yakın gelecekte böyle bir ufak tefek kafanıza takılan şeyler olmuş olabilir. Ya da ilişkinizde hani karşı taraf bir şey söylemiştir, işte kırıldım, üzüldüm gibi düşünebilirsiniz. Hiç kendinizi böyle olumsuzluklara itmeyin. Gerçekten ilişkinizin güzel ilerleyeceğini görüyorum. Karşı tarafın da size karşı niyetinin güzel olduğunu söyleyebilirim. Gerçekten tam tencere kapak bir ilişki. Şu anki ilişkiniz çok güzel. Önümüzdeki bir ayda, belki birkaç ayda bu şekilde devam edecek. Sonrasında neler olacağıyla alakalı asla yani şey vermiyorum, garanti vermiyorum. Hani bu kişiyle evleneceksiniz de asla ayrılmayacaksınız gibi bir şey söylemek ben bir falcı için doğru bulmuyorum arkadaşlar. Ama önümüzdeki haftalara baktığımda gayet güzel görünüyor. Zaten diğer fallardan da izleyerek yine takip edebilirsiniz. Haftalık attığım fal videolarından izleyerek takip edebilirsiniz. Gayet güzel görünüyor yani dostlar. İleriye yönelik şeyler söylemek o gelecekteki mutluluğa ulaşmayı engeller. O yüzden size tavsiyem ileriye dönük çok fazla plan yapmayın. Bir ay sonrasına yapın. Çok güzel görünüyor. Şu anki ilişkiniz çok güzel. Kıymetini bilin dostlar. Şimdi evli olanlar için bakalım, ardından maddi olaylarla alakalı fala bakacağız. Evli olanların hemen geçmişiyle alakalı bir kartımızı açalım.
Şöyle ki arkadaşlar, beklediğiniz bir şey var. Eşinizden beklediğiniz bir şey. Bir söz olabilir, bir hediye olabilir ya da kabul etmesini istediğiniz bir olay olabilir. Tam hani söyleyemiyorum, bilemiyorum çünkü hepiniz için değişkenlik gösterebilir. Ama eşinizden böyle beklediğiniz, böyle olmasını istediğiniz bir şey varmış. Bakalım şu anki durumunuza. Şu anki durumunuzda arkadaşlar hala bu şeyi sanki bekliyorsunuz. Ya tam olarak elde etmediniz ya tam olarak mutlu olmadınız ama yine de bir eşinizden size karşı bir kısmet, bir mutluluk, bir huzur bir geldi yani. Onu bir kabul etmek gerekiyor. Çünkü gerçekten eşinizle aranızdaki duygusal bağın güçlendiğini görüyorum. Şöyle bir çift olduğunuzu da söyleyebilirim. Aranızda gerçekten güçlü bir aşk olduğunu görüyorum. Yani duygusal anlamda gerçekten birbirinize bağlı olduğunuzu söyleyebilirim. Bakalım yakın gelecekte nasıl devam edecek evliliğiniz. Eşinizle birlikte bir karar alacaksınız. Ancak bu kararın sizin için doğru olup olmadığı konusunda birazcık tereddütleriniz olacağını görüyorum. Ama yine de bu kararı uygulamaya koyacaksınız. Bu hani ayrılık ya da evlilikle alakalı işte bitirme gibi bir karardan bahsetmiyorum. Devam ettirme kararından bahsediyorum. Zaten şu an gördüğüm kadarıyla ilişkide bir sıkıntı yok. Çoğunluk boğa burçları için bu şekilde. Önümüzdeki zamanlarda da eşinizle birlikte bir karar alacaksınız. Biraz korkup biraz endişe edebilirsiniz. Bunlar normaldir. Biraz yani ilk defa gideceğiniz bir yol olabilir ya da bir şehir değişikliği vesaire olabilir. Ama ne olursa olsun ikinizin birbirinize bağlı olduğunu ve hangi yolda olursak olalım birlikte ilerleyelim diyeceğinizi ve duygusal anlamda birbirinize destek olacağınızı görüyorum. Gayet güzel görünüyor arkadaşlar. Şimdi dostlar maddi konularla alakalı açılımımızı yapalım. Şöyle kartlarımı topluyorum. Şimdi sizden istediğim şey arkadaşlar kariyere, eğitiminize ya da arkadaşlar maddi durumunuza niyetlenmeniz. Şöyle koyuyorum desteme. Üçüne birden de niyetlenebilirsiniz ya da biraz daha spesifik bir konuya da niyetlenebilirsiniz. Size kalmış bir şey. Ayrı ayrı da niyetlenebilirsiniz. Üçüne birden de tamamen size kalmış. Ben videoyu beğenip kanala abone olan boğa burçlarına niyetleniyorum. Şöyle karıştırıyorum kartlarımı sizin de güzel enerjinizle birlikte. Şöyle ben de evrenin size güzel işler, güzel eğitim, güzel maddi fırsatlar vermesini dileyerekten kartlarımı karıştırıyorum arkadaşlar. Şöyle, şimdi bakalım. Öncelikle bir geçmişinize dair, niyet ettiğiniz şeyle alakalı geçmişinize dair bir kart seçmek istiyorum. Bakalım. İmparatoriçe kartımız çıktı. Bize verdiği mesaj şu ki arkadaşlar, geçmişinizde yakaladığınız başarılardan, bolluk bereketten, maddi anlamda kazançtan, eğitim anlamında kazançtan, kariyer anlamında kazançtan, başarıdan, olduğunuz yerden memnun olmaktan bahsediyor. Gerçekten güzel, istediğinizi alabildiğiniz bir dönemi geride bırakmışsınız. Bakalım şu anki durumunuzda nasılsınız? Şu anda da maddi anlamda rahatlık olduğunu görüyorum. İş anlamında ve eğitim anlamında da yine önünüzdeki fırsatların bol olduğunu söyleyebilirim.
Sadece biraz ikilemde kaldığınız bir konu var. Hani bu sizi kötüye sürükleyecek bir ikilem değil. Örneğin iki tane para kazanabileceğiniz bir yol vardır. Acaba hangisinden devam etsem gibi olabilir. İki iş fırsatı vardır. Hangisinden kariyer yapsam ya da hangi işe girsem gibi olabilir. Eğitim anlamında da örneğin iki okul vardır. Hangisine gitsem gibi olabilir. Bunlar çeşitlilik gösterebilir. Ama ikilemde kaldığınız, niyetlendiğiniz şeyle alakalı bir konu. Bu arada ben bazen böyle bütün olasılıkları söylüyorum ya, o zaman hani birisi yorum yapmıştı işte tüm olasılıkları ne yapacağız biz diye. Siz tabii ki kendinize en uygun olanı alacaksınız. Mesela eğitime niyetlendiyseniz eğitim için dediklerimi alacaksınız. Kariyere niyetlendiyseniz kariyer için dediklerimi alacaksınız. Ya da para için niyetlendiyseniz para için söylediklerimi alacaksınız. Bu böyle bir şey arkadaşlar. Çünkü hani video yapıyorum ve bütün boğa burçlarına bakıyorum. Elimden geldiği kadar spesifik bakmaya çalışıyorum. Zaten eğitim seçenler için de ne olacağını söylüyorum. Kariyer için de ne olacağını söylüyorum. Para için de ne olacağını söylüyorum. Umarım size açık net olabiliyorumdur. Başka fikri düşüncesi olan varsa şöyle yapsam daha iyi olur gibisinden yorumlarda tabii ki de belirtebilirsiniz. Bir de geleceğinizle alakalı bakalım dostlar. Niyet ettiğiniz şeyle alakalı yine bir kararsızlık. Sanırım bu ay böyle birazcık geçecek arkadaşlar. Birazcık karar vermek için kendinize böyle bir süre verin. Ama ben doğru karar vereceğinizi böyle bir hissediyorum sanki. Bir bakalım kararlarınızla alakalı. Şimdi iki tane kararınız olduğunu düşünelim ya da ikilemde kaldığınız iki konu. Bu iki konuyla alakalı. Şimdi birincisine bir niyet edin. Şöyle bir gözünüzü kapatın, bir sakinleşin, bir nefesinizi verin ve evrene karşı sorun. Ben bu yoldan gidersem, paramı böyle harcarsam, şuraya yatırım yaparsam, şu okulu seçersem, şu iş yerinde çalışırsam, şu pozisyona istekte bulunursam ne olacak gibisinden. Hemen şöyle bir gözünüzü kapatın, isteğinizi söyleyin. Bakalım nasıl sonuçlanacakmış. Birazcık zor görünüyor. Zor bir yol sizi bekliyor bununla alakalı. Şöyle bakalım. Sonuçlar olarak da. Ama sanki yine de böyle o kadar isteklisiniz ki, o kadar kalbinizden geçen bir şey ki. İkinci yola bir niyetlenelim. İkinci yola niyetlenelim. İkinci seçeneğimize niyetlenelim. Arkadaşlar öyle bir şey ki ikisinin de sonu hayırlı. İkisinde de kazanç elde ediyorsunuz. Zaten söylemiştim, kayıp elde edeceğiniz bir yol değil. O yüzden size tavsiyem bu noktada gönlünüzden geçen en çok mutlu olacağınız şeyi seçmeniz. Çünkü ikisinin de sonucunda güzel şeyler elde edeceğinizi görüyorum dostlar. Sadece bir tanesi biraz daha uzun bir yol olarak görünüyor. Bir tanesi biraz daha kısa yol. Ama nasıl kısa yol biliyor musunuz? Mesela bir ay sonra böyle küçük bir para, bir ay sonra bir küçük para daha gibi örneğin. Bu şekilde yani görüyorum. Ama tabii ki size gönlünüze kalmış bir şey. Normalde birisi kötü birisi iyi çıksa yardımcı olacaktım ama ikisinin de sonucu güzel olduğu için sizden isteğim, yani gönlünüzde ne ferahlık veriyorsa, ne mutlu ediyorsa sizi, birazcık duygularınızla karar verebileceğiniz bir konu gayet güzel görünüyor. Tabii ki mantık açısından da planlarınızı güzelce yapmayı unutmayın. Çünkü evdeki hesap çarşıya her zaman uymayabiliyor. Bu kartımın verdiği, bu arada bunları böyle rastgele tavsiye etmiyorum size. Ben kartların verdiği şeyleri okuyorum aslında size.
O yüzden söyleyebileceğim şey evdeki hesap çarşıya uymayabiliyor. O yüzden sadece dikkat edin. Onun dışında çok böyle stratejik uygulamanız gereken bir durum yok. Gayet güzel. Umarım gönlünüzdeki de olur arkadaşlar. Güzel yorumları aldım, kabul ettim. Kötü olanları evrene geri yolladım diyerek yorum yapabilirsiniz. Düşüncelerinizi benimle paylaşabilirsiniz ve videoyu beğenip kanala abone olabilirsiniz arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Açıklama kısmında Instagram hesabım yazıyor. Oradan özel olarak fal baktırmak isteyenler bana mesaj atabilirler. İzlediğiniz için tekrardan çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir dahaki videoya kadar kendinize çok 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 iyi bakın. Görüşmek üzere.